Mutlu sabahlar sayın seyirciler. İyi haftalar, günaydın. Yeni haftaya başlarken finans piyasasındaki son durumu ve nasıl bir gün ve hafta geçirebileceğimizi konuşacağız. Öncelikle şu aşamada günün ilk işlemlerine bakalım. Tabii burada geçen hafta ait bazı işlemler de var. Mesela borsa 97.845'te geçen haftayı Cuma gününü kapattı. Amerikan borsaları primliydi. 2929 puandan geçen bir S&P 500 endeksi vardı. Tahvillerin yavaş yavaş hareketlenmesini bekliyoruz önümüzdeki dakikalar itibariyle. Tabii saat 9.55'te borsada ilk işlemde geçmiş olacak. Oraya bakacağız. Ama Amerikan vadelilerde şu an hafif bir yükseliş var. %0,2-0,3 civarı. En azından negatif bir görüntü yok ama çok da büyük bir heyecan yok. Kur tarafı geçen haftaki o 7.23 seviyesinin üzerine 7.27'ye doğru hatta gittikten sonra 7.10'un altındaki görüntüye biraz daha kavuşmuş gibi görünüyor. Bunun dışında Euro tarafında 7.70'in hemen altında işlemler devam ediyor. Parite çok hareketli değil. Ons altın hala 1700 üzerinde. Gram altın doların düşmesinden kaynaklı rekordan biraz uzaklaştı ama hani çok çok da uzak değil. Yaklaşık rekora hala 7-8 liralık bir mesafe var. Petrol fiyatlarında ise 30 dolar civarı Brent petrolü var. Zaman zaman 29 lira, zaman zaman 30'ları görüyoruz. Orada da belli bir bant aralığı yavaş yavaş oluşuyor ama hani çok da geniş bir aralık demek çok da doğru olmaz. Böyle bir ortamda şimdi genel resme bakmak lazım. Yani bugün neler vaat ediyor, bu hafta neler vaat ediyor? Bunları konuşacağız. Kimle? GCM Yatırım Araştırma Müdürü Sayın Tuğberk Çitilci ile birlikte. Hoş geldin Tuğberk yayınımıza.
Murat, hoş bulduk. Sağlıklı yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi istersen şununla başlayalım. Yani geçen haftanın konusu biliyorsun BDDK, 3 yabancı bankaya getirilen o işlem yasağı meselesiydi.
Evet.
Daha sonra bir resmi gazetede çıkan bir tebliğ vardı. Özellikle manipülasyonun tanımını biraz daha yapan bir açıklamaydı o. En sonda Sayın Mehmet Ali Akben, BDDK Başkanı'nın yaptığı açıklamalar hafta sonu takip edildi. Oradan sana bir not da sorarak başlayayım. Biz ne düşünmüştük ilk etapta? 3 bankaya yönelik bir adım. İşte bu bankalar acaba manipülasyon mu yaptı diyorduk. Ama biraz daha bir açıklık getirilmiş durumda. Burada şöyle diyor Sayın Akben. Temerrüde düştükleri için, yani yükümlülüklerini yerine getirmedikleri için biz bu yasak işlemini koyduk. Manipülasyon yapılıp yapılmadığı da inceleme ve soruşturma sonuçlarında ortaya çıkacak dendi. Bu açıklamayı nasıl buluyorsun? Önce buna başlayalım.
Tabii Murat, senin de bahsettiğin gibi finansal piyasalarda spekülasyon ve manipülasyon arasında çok ince bir nüans farkı bulunuyor. BDDK Başkanı Akben'in yaptığı açıklamalarda soruşturmanın neticesinde bu işin bir manipülasyon olup olmadığı anlaşılacak. Zaten bankalara da bu yasağın gelmesindeki ana unsur TL yükümlülüklerini kapatmamalarından dolayı gerçekleşmişti. Herhalde bu haber çıktıktan sonra kurun zirve yaptığı seviyelerde kuvvetle muhtemel bu ilgili bankalar bir pozisyon ayarlamasına gitti ki kur tarafında çok sert aşağı yönlü hareketler görüldü. Tabii bankalar eğer yükümlülüklerini yerine getirirse bundan sonra döviz piyasasının da normalleşmesi açısından önemli bir adım olacak.
Evet, normalleşme için de yani zaten Sayın Akber onun herhalde bu açıklamada sinyali veriyor. Yani yükümlülükler yerine getirilirse bu konular tekrar, yasak konusu tekrar gündeme gelip görüşebilir şeklinde bir aslında ifade de var burada. Bir mesaj da var. Tabii burada ilk etapta kur tarafında 7-10 seviyesinin altına doğru bir hareket olduğunu gördük. Halen 7'ler civarı bir resim var. Swap görüşmeleri devam ediyor. Bir yandan tabii ki bu en son BDDK'nın yürüteceği o manipülasyon süreci, daha doğrusu hangi yorumun, hangi paylaşımın ve hangi bilgi aktarımlarının manipülasyon ve işlemlerin elbette manipülasyon olduğuna dair bir yönetmeliği de vardı. Bundan sonraki süreçte özellikle kur tarafında, piyasa tarafındaki oynaklığı azaltabilecek türden bir gelişme olarak değerlendirebilir miyiz bu çalışmaları?
Tabii bunlar adım adım ilerleyen bir sürecin parçaları. Burada ana referans olarak ABD menşeli büyük kurumlar tarafında bir swap anlaşması olur mu olmaz mı kritik noktasında. Tabii burada neden ABD önemseniyor? Burada da bir oryantalist yaklaşımdan ziyade bu swap mekanizmasını veyahut da kredi aktarım mekanizmasını sağlayan büyük kurumlar Amerika menşei veyahut da Amerika kontrolü olduğundan dolayı Fed'i bir aslında ulus üstü güç olarak kuvvetli değerlendirmek gerekiyor. Bundan dolayı biz Fed'e bu kadar odaklı devam ediyoruz. Haftanın ilerleyen zamanlarında Fed'e ilişkin swap aktarım mekanizmaları veyahut da farklı bir şekilde kredi mekanizmasına ilişkin gelebilecek pozitif haber akışı döviz kurunu 7 seviyelerine doğru çekebilir. Ama şu anki duruma baktığımız zaman da 7 psikolojik seviyesi üzerinde kalıcılık, 7.10'da bir dengelenme. Zaten yukarı gittiği zaman da geçen haftaki yüksek seviyeleri gördüğünden dolayı yukarı seviyeleri söylemek kolay. 7.13, 7.16, 50 seviyeleri ama o noktadan sonra yurt dışı resminin bozması ve Türk lirasına özel bazı tırnak içinde atakların gelmesi durumunda yeni zirve görme potansiyelimiz de bulunuyor.
Gelişen ülkeler sınıfına baktığımızda aslında sadece Türk lirası değil, işte Brezilya reali, Güney Afrika randı, Rus rublesi, her birinin farklı hikayesi olsa da yine baskı altında görünüyor. Yani biz geçtiğimiz dönemde mesela 2008-2009 krizindeki zamanı hatırlayalım. Orada bir küresel krize dönüşmüştü. Sonrasında, hemen ardından olmasa da sonrasında o basılan paralar gelişen ülkelere akmıştı ve Türk lirası gibi birçok gelişen ülke para birimine değerlenmişti aslında. Biz böyle bir süreci bu dönem yaşayacak mıyız yoksa farklı bir konjonktür mü yaşıyoruz şu aşamada?
Gelişmekte olan ülkelere kriz olsun olmasın her daim getiri arayışında olan para gelecek. Tabii bu noktada Türkiye bu sepet içinde ne kadar pozitif, ne kadar negatif ayrışır? Burada Amerika-Türkiye ilişkileri ve bunun paralelindeki swap görüşmeleri ön planda olacak. Eğer bu dinamiklere ilişkin pozitif gelişme olursa tabii ki de gelişmekte olan ülkeler içinde Türkiye pozitif ayrışma potansiyeli buluyor. Aslında büyük resme baktığımız zaman da faiz veyahut da getiri anlamında küresel sermaye imkan bulduğu zaman da bazen negatif haber akışlarına rağmen bile ilgili ülkeye girerek çok farklı getiri potansiyelleri sağlayabilir. Bunu da dipnot olarak belirtmek lazım.
Burada Amerika konuysa oradaki son fiyatlamalardan bir tanesi geçen hafta çok konuşuldu bu. Fed'in faizi eksi seviye indirip indirmeyeceği meselesi. 2008-2009 krizinde bunu yapmadı Fed. Şu anki açıklamalarda çok tercih edilmeyeceği yönde belki ama hani para piyasasının hesaplamalarına baktığımızda veya beklentilerine baktığımızda bu yılın sonunda Fed'in faizi eksi seviyeye, ki şu an sıfırda, eksi seviyeye indirebileceğine dair bir fiyatlama olduğu da görünüyor. Ne kadar gerçekçi bir, eğer böyle bir eğilim olursa bizi nasıl etkiler?
Belki bunun ilk sinyalini çarşamba günü FED Başkanı Powell'ın Türkiye saatiyle 16'da yapacağı konuşmada bulabiliriz. Ama şu anki dinamiklerde istihdam büyüme tarafında Amerikan ekonomisi için virüsün yıkıcı etkisini gördük. Şu anda negatif faiz için bir ortam bulunmuyor. Ama yılın ikinci yarısından sonra virüse ilişkin ikinci, üçüncü dalganın gelmesi ve bu ekonomik tahribatın artması durumunda FED tabii ki de negatif faize çeker. Burada zaten iş dönüyor dolaşıyor. FED'e neden ulusüstü bir güç oluyor? Çünkü Amerikan hükümetinden önce bile FED devreye giriyor, faizleri sıfıra çekiyor ve ondan sonra bütün büyük önemli merkez bankaları ve devletler FED'i takip ediyor. Dolayısıyla burada oyun kurucu olarak FED her daim masada olacak. Yılın ikinci yarısından sonra eğer ekonomik aktivitede çok sert darbe olursa tabii ki de negatif faizi görüyor ve konuşuyor oluruz.
Burada tabii ekonomilerin toparlanma görüntüsünün boyutu önemli. Biliyorsun IMF, Dünya Bankası hepsi büyüme tahminlerini aşağı çekti. Tüm ülkelerin çekti. Çok yeni, yani bir ay bile belki yeni olmadı bu en son tahminler revizeli ama IMF Başkanı'nın yeni açıklaması var. Daha da düşürebiliriz yönünde. Yani ekonomiler bu kadar hareketlenmeye başlayacak. Normalleşme süreçleri başlayabilir. Adımlar, tarihler veriliyor birçok ülkede. Buna rağmen biraz daha beklentilerin kötümser olduğu bir ortamda nasıl bir tabloyla karşılaşacağız? Yani bu en kötü geride kaldık, çok klasik bir laftır ama çok oraya yakın değil miyiz şu anda, yoksa kaldı mı gerçekten?
Evet. Yani şu anda en kötüsü geride kaldı. Fakat biz bir gecikme etkisi yaşıyoruz. Küresel çapta büyüme şimdi normalleşme aşamasına gelecek. Yani virüs öncesindeki durumunu toparlayacak. Ondan sonra ivme kazanırsa biz evet en kötüsünün geride kaldığını atlatmış olacağız. Fakat şu anki Çin özelindeki büyüme, petrol fiyatları, talebin bir anda durmuş olması küresel ekonomilerde bir anda V şeklinde bir toparlanma olmayacağını net olarak gösteriyor.
Burada istersen de hani çok kısa bir süre kaldı ama bir borsada bakalım. Çünkü borsada hani geçen seferki sohbetimizden bu yana çok büyük oynaklıklar hissetmedik açıkçası. Yani 100 bin üzerindeki görüntüyü acaba 103 bin, 105 binlere gider mi diye konuşurken öyle olmadı. Biraz düştü ama hani yurt dışı da çok negatif değil. Biraz da işte bu yeni normalleşme adımları çerçevesinde düşünürsek, iş yerleri, üretimin açılması ve tekrar faaliyete geçmesini düşünürsek nasıl bir resim var orada?
Borsa İstanbul için pozitif fiyatlama devam ediyor. Genel bant 95 bin ile 100 bin seviyesi arasında. Fakat hem bu BDDK'nın 3 bankaya ilişkin döviz işlem yasağı ve bunun çapraz etkisindeki Borsa İstanbul tarafında Garanti ve Akbank hisselerinde yabancı ağırlıklı satışlar gördük. Bu yabancı ağırlıklı satışlar geçtikten sonra biraz daha yerli dinamiklerin kontrolüne geçebilecek Borsa İstanbul tarafında tekrar 100 bine doğru yakınsayacak bir hareket görebiliriz ki bu noktada da kamu bankalarının olası sermaye arttırımına ilişkin haber akışları sıklaşıp bu beklentinin yakın zamanda olduğu kamu bankalarında pozitif yönde etkiliyor. Dolayısıyla Borsa İstanbul tarafında iyimserliğin devam edeceğini düşünüyorum.
Evet, bakacağız. Çok teşekkürler. Yani gerçekten hani geçiş süreçlerinde yakından takip etmek lazım. Yani her normalleşme adımı geçiş sürecinin hızlanması anlamına gelecek.
Evet.
Ne kadar hızlı olacak bakacağız. Birçok sektör hala belirsiz. GCM Yatırım Araştırma Müdürü Sayın Tuğberk Çitilci ile birlikteydik. Teşekkürler tekrar Tuğberk.
Ben teşekkür ederim.
Evet, böylece bu sabahki ekonomi resmine, biraz piyasa resmine bakmış olduk. Aslında çok sert bir piyasa hareketiyle başlamış değiliz. Gün içerisinde takip edeceğiz. Saat 13.40'da ekonomi haberlerine görüşmek dileğiyle.